Videomu izleyen herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle rulo börek yapacağız. Çok lezzetli bir rulo börek olacak. Her katı ayrı bir lezzet diyebiliriz. Ispanaklı, havuçlu ve pastırmalı rulo börek yapıyoruz bugün sizlerle. Bunun için ne yapacağız? bir kilo ıspanağımız var. Ispanağı üç dört su yıkadık. Hatta bir müddet tuzlu sirkeli suyun içerisinde beklettik. Ondan sonra iyice süzdükten sonra doğrayacağız. Ee, ıspanağın çok kuru olması gerekiyor. Onun için kevgirde iyice bekletip kurumasını sağlayın. Veyahut da benim yaptığım gibi salata kurutucuda kurutun. Ispanağın üzerinde ne kadar çok su kalırsa bu sefer pişirme esnasında suyunu çekmesi için çok beklememiz gerekecek ve ıspanak tamamen vitaminini kaybedecek ve lezzetini de kaybetmiş olacak. Onun için ıspanağı iyice kurutmuş olmak önemli. Biraz yağ aldık tavamızın içerisine. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ veya zeytinyağı kullanabilirsiniz. İçerisine küp küp doğranmış bir adet kuru soğan ve kuru soğanın çok iyi pişmesi gerekiyor. İyice karamelize olacak, şeffaflaşacak. O zaman soğanımız pişmiş demektir. Tavanın içerisine yavaş yavaş ıspanağın bir kısmını koyalım. Biraz karıştıralım. Ispanak hacmini kaybedecek. Tekrar ikinci ıspanağı. Üçüncü, dördüncü derken bütün ıspanağı bu şekilde kavuralım. Ispanak piştikten sonra bir kenara alacağız. Suyunu çekmiş olması lazım. Bir kenara alalım. İyice soğumasını bekleyelim. Oldu da ıspanağınız pişti ama suyu varsa o zaman lütfen bir kevgiri alın. İyice suyunun süzülmesini sağlayın. Ocaktan almadan önce e, tuzunu ve karabiberini eklemeyi unutmayın. Kendi damak tadınıza göre tuz ve karabiber ilavesi yapın. Ispanak pişti, soğumaya bıraktık. Diğer tarafta biz ıspanağın soğumasını beklerken de iki tane büyük boy havucun önce kabuklarını soyduk, yıkadık. Ardından da rendenin ince tarafıyla havuca hiçbir işlem yapmayacağız, pişirmeyeceğiz. O yüzden kalın tarafıyla değil, ince tarafıyla rendeliyoruz ki böreğin içerisinde çok kolay bir şekilde pişsin. Önce birinci katı yayalım. Üzerine yaklaşık el yanımızda bir yarım su bardağı kadar sıvı yağ olsun. Birinci katı iyice her tarafını yağlayalım. Yaklaşık üç dört çorba kaşığı kadar yağ dökelim. İkinci yufkayı yerleştirelim. Bu yufkanın da üzerini yağlayalım.
İlk önce havucumuzu koyuyoruz. Birinci kat yufkayı serdik, yağladık. Hiçbir şey koymadık. İkinci kat yufkayı koyduk, yağladık. Bu sefer havucumuzu yerleştiriyoruz. Havucun üzerine tekrar bir yufka daha koyuyoruz. Bu üçüncü yufkamız olmuş oluyor. Üçüncü yufkayı da yayalım. Yine aynı şekilde üçüncü katı da yağlayalım. Bu kata ıspanağı yerleştireceğiz. Birinci kat havuç, ikinci kat ıspanak olacak. Geldik sonuncu yufkayı yerleştirmeye. Yufkanız yırtık olabilir ara katlarda. Önemli olan en alttaki yufkanın yırtık olmaması, ama ara katlardaki yufkalarda yırtık olması sorun değil. Son yufkayı da yerleştirdik. Yine aynı şekilde onun üzerini de yağlıyoruz. En son pastırmamızı yerleştireceğiz. Ben çemenli pastırma tercih ediyorum. Bana göre daha lezzetli oluyor ama siz istemiyorsanız çemensiz pastırma da kullanabilirsiniz. Çok geniş değil, üç dört parmak kadar iki yandan katlayalım ve ondan sonra da en uç kısımdan başlayarak böreğimizi rulo yapalım. Ortadan ikiye bölerek tepsiye yerleştirebilirsiniz. Tepsiniz müsaitse, büyükse tek parça halinde, yoksa ikiye bölerek yağlamış olduğunuz tepsiye yerleştirin. Ardından her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısı sürün.
iki yüz derecede önceden fırınımızı iyice ısıtalım. Ondan sonra fırına verelim ve her tarafı nar gibi kızarana kadar böreğimizi fırında tutalım. Piştikten sonra çıkarın, bir bekletin, bir beş dakika kadar bekletin. Ondan sonra da dilimleyerek servis edebilirsiniz. Evet, ıspanaklı, havuçlu, pastırmalı rulo böreğimiz hazır. Umuyorum beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı ve yanındaki zili tıklayarak yeni videolarımdan haberdar olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar sevgiyle kalın.